Selamünaleyküm sevgili takipçilerim, sevgili sevenlerim. Bu gece yine size bir şiir okuyacağım. Bir siyasetçinin size halini anlatacağım. Siyasetçi geldi dün bizim köye. Köyün sokakları gezildi bir bir. Fakir fukaraya yardımdır diye. Onurlar, gururlar ezildi bir bir. Gün boyu bir yerden birine koştu. Alkışlar arttıkça coştu da coştu. Büyüdü, kabardı, haddini aştı. Rakiplere kuyu kazıldı bir bir. Ahırı ev sandı açık görünce. Kör oldu gözlüğü buhar sarınca. İş isteyen var mı diye sorunca, bizim eşekler, öküzler yazıldı bir bir. Oy ağaçlarına şöyle bir baktı. Mikrofonu alıp hemen kürsüye çıktı. İcraatlarını anlatacaktı. Yalanlar sıraya dizildi bir bir. El ovarak muhtar girdi araya. Sulama projesini alsak sıraya. Baraj sözü vermiştin ya susuz dereye. Taslaklar orada çizildi bir bir. Doğruluk insana büyük hediye. Mecbur muydun sanki eğrilik niye? Demir kapılardan oy çıkmaz diye. Ağaç kapılarda büzüldü bir bir. Bizimki milleti kandırdım sandı. Uyuyan sizsiniz. Millet uyandı. Yalanın hasadı yine yalandı. Dizlerinin bağı çözüldü bir bir. Ne çare oldunuz, ne derde yama. Yıllarca milleti boğdunuz gama. Mihraklara kukla oldunuz ama düzenler, tuzaklar bozuldu bir bir. Ve inanın bana, mutlaka gideceksiniz, hesap sorulacak bir gün.